Dün saçım çok güzeldi ya. Dün yine video çekmeye çalıştım ama sonra beğenmediğim için sildim. Ama yapacak bir şey yok. Dün enerjim yoktu. Bugün bayağı enerjiyim. Tabletim geldi sabah. Onu aldım. Açalım. Öylesine dizi film izlemek için ya da ders çalışmak için bir tablet almıştım. Ders çalışmaktan kastettiğim de PDF okumak yani. Çok çalışan biri değilim ama çalışmam lazım artık. Sadece dizi film izlerken kullansam bile bana yeter. Yatarak izlediğim için ve zırt pırt kıpır kıpır olduğum için doğru düzgün şey yapamıyorum. İzleyemiyorum, rahat edemiyorum. Dur açıp geleyim. Bu arada yağmurlu havada kargoyu almaya gittim ve pijamam bile ıslandı. Şu an sırılsıklamım.
Pijamam ıslandı hep.
Allah'tan giymişim. Aa, ben hala bunu açamadım. Bir dakika. Umarım çok yamuk değildir. Buraya oturup açacağım. Böyle çıkardım. Dur ya, arka kameradan çekeyim. Ben yapamıyorum bu işleri ya. Gerçekten olmuyor. Böyle çıktı. Nereden açılıyor bu? Ha, buradaymış. Ama şu an şarjı yok. Bakalım ne göndermişler. Sim kart şeyi var ve... Aa, şarj aleti göndermişler. Çok mutlu oldum şu an. Ay, teşekkürler. Sanki reklam videosu çekiyorum. Ne teşekkürleri. Kendim aldım. Evet, şimdi ilaç kullanmam lazım ama ilacı kullansam mı kullanmasam mı bilmiyorum. Dün bu arada psikiyatriye gittim ve bana bir tane ilaç verdiler. Dur onu bulursam göstereyim. Nereye attım? Burada olmalı. Ders çalışırken odaklanamıyorum falan diye şu ilacı verdiler. Ben de yani kadına çok bir şey anlatmadım aslında. Anlatacaktım. Kadın bir şeyler anlattı. Sorular sordu. Tamam dedi. İşte ilaç kullanır mısın dedi. Ben de olur kullanırım herhalde falan oldum. Öyle bunu yazdı ama arkadaşıma attım bu ilacı. Saçmalama o ilacı sakın kullanma. Senin konuşamadım. Reflektörlerine falan uyutacak bir şeyler falan söyledi. Kullansam mı kullanmasam mı kararsızım ve şu an inanılmaz kötü bir açıdayım. Neyse.
Ben bir hafta bir kendim ders çalışmaya çalışacağım. Ondan sonra olmadı bu ilacı kullanmaya başlarım. Çünkü arkadaşım kullanmayacağım dedim ama hep kendi kafamın içine gittiğim için kullanırım büyük ihtimalle. Ama bir hafta boyunca doğru düzgün ders çalışabilirsem, odaklanırsam kullanmam. Onun dışında dün ne yaptım? Buz patenine gittim. Çok eğlendim. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Bugün ders çalışmaya ayırmayı planlıyorum. Yani bütlere kaldım ve odada tek ben varım. Hatta odayı da göstereyim size ama birazcık dağınık toplayıp geleyim. Evet, şimdi az çok toparladım. Burası 4 numaralı yatak, benim yatağım. Arkasında badminton'ım var. Bunu geçen yıl sadece Hadra ile beraber oynamıştık. Ay, Hadra da benim sınıf arkadaşım. Aynı zamanda hemen üst katımda kalıyor. Şu katta. Ben 5'teyim, o 6'da kalıyor. Onunla beraber oynadık ama bu yıl hiç oynamadık. Boşu boşuna getirdim. Ama neyse olsun, bir ara oynarız. Havalar güzel olsun. Şu an yağmur yağıyor bu arada. İnanılmaz bir yağmur var. Camdan da gözüküyor. Burada benim dolabım var. Gördüğünüz üzere Beşiktaşlıyım. Her şeyim Beşiktaşlı. Buna da bir Beşiktaşlı süs alacaktım ama bulamadım. Dolaplarımızın içi böyle biraz dağınık olabilir. Ama yani yapacak bir şey yok. Şöyle bir genişliği var. Ben İstanbul'da oturduğum için zaten İstanbul'da da eşyalarım var. İkide bir gidip geliyorum. Öyle. Burayı da sanki sergi gibi serdim. Bunu sırf Beşiktaşlı diye koydum. Bunu da dün aldım. Bundan bahsetmeyi unuttum. Çok tatlı ve bu eteğe benzer bir eteğim daha var. Onun belini yaptıracaktım normalde ama şey dedi adam. Beli artı lastik yaptırmak 200 lira falan olurmuş. Ben de tekrar aldım. Bu daha açık ve astarı yok bunun. Bunu gerçi ablam falan da halleder yani. Astar şeyini. Neyse bu hallolur. Çok da benzemiyorlar aslında. Bu daha güzel. <laughs> Bunu çok sevmedim ve hiç giymedim geçen yıldan beri. Bunu şimdilik dolaba koyalım. Burada benim masam var. Biraz dağınık olabilir. Yani normalde daha dağınık bu arada. Bu toplu hali. Ama halledeceğim. Burada Beşiktaş köşem var işte. Bunu arkadaşım hediye etti. Bunu da arkadaşım hediye etti. Bunları ben aldım. Bunu da arkadaşım hediye etti. Bunu Beyza almıştı. Bunu Zeynep aldı. Bunu da Can aldı. Arkasında da Trabzonspor şeyi var. Neyse o önemli değil. Tabelası. Bunu da kendim almıştım. Bu defteri de hala hiç kullanmadım. Kullanmış mıyım bakayım? Kullanmamışım. Açtığımı bile hatırlamıyorum. Burada Hilal'in çalışma masası var. Burada işte Hilal'in yatağı. Burada komodinlerimiz var. Böyle tatlış küçük komodinlerimiz. Burada yine giden oda arkadaşlarımın yatakları. <laughs> Zeynep'in yine birazcık eşyalarımı koydum ama yapacak bir şey yok. Toplayacağım.
Burada bir askılığımız var böyle. Şu an sadece benim eşyalarım var. Pufi ip aldım dün. Yine dün aldım bu pufi ipi. Ona Ebrar'a şey öreceğim. Bizim bebek var. Ona atkı öreceğim. Onun dışında nelerimiz var? Aa, mini buzdolabımız var. Burada ortak kullandığımız yiyeceklerimiz, içeceklerimiz falan var. Bunları da kimse yemiyor. İçmiyor ya da. İçecekten başka bir şey yok gerçi de neyse. Sonra girişte şöyle bir ayakkabılığımız var. Küçük. Burada da banyo işte. Çok da gösterilecek bir şey yok banyoda, normal. Odanın içinde. Böyle KYK'mız. Aa, aşağıda şey, yemekhane, çamaşırhane, etüt odası. Etüt odaları gerçi her katta var. Dur bunu bakıp anlatayım. Saçım fazla kaparık. Kaparık yalnız, kabarık. Ama yine yapabileceğim bir şey yok. İçimde de tişörtüm var, pijamam. Hep böyle cropların içinde bir şeyler giyiyorum ama tam bel hizasında olduğu için gözükmez diye düşünüyorum. Ama kolumu falan kaldırınca direkt çıkıyor zaten. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi neyden bahsediyordum? Eksi 2'de yemekhanemiz var, çamaşırhanemiz var. Böyle tenis oynayabileceğimiz küçük bir alan var. Manevi danışmanlığımız var. Onun önünde böyle tatlı masalar, süsler falan var. Oraları da gösteririm. Şimdi yemeğe inmedim ben hala ve Allah'tan bugün hafta sonu. Yemek saati 12.30'da bitecek. Çamaşırhane var dedim. Mescidimiz var. Sonra dersliğimiz var. Diş hekimliği odası falan da vardı galiba. Hatırladıklarım bunlar şimdilik. Onu da hatta inip göstereyim ya. Yemeğe demedim, yemek de yerim. Hala terliklerimi giymemişim. Burada. Buraya bırakıp çıktım. Neyse bunu giyelim ve gidelim. Let's go. Şunu şimdilik buraya bırakacağım. Sonra içine koyarım. Burası koridorumuz. Ben tam bu en sondaki odadayım. Yangın merdiveninden hemen bir kat üste çıkınca Hadra'nın odasına gidiyorum. Böyle koridorumuz. Sonra merdivenden inerken, bunlar her yurtta var mı bilmiyorum. Bizim duvarlarımızda böyle şeyler var. Ara sıra okuyup iniyordum. Bu arada ben yurdumu bayağı seviyorum. Uf ya, neyse yapacak bir şey yok, yabancı değilsiniz. Zaten yakın arkadaş listemdekiler harici çok bir kişinin izleyeceğini düşünmüyorum bu videoyu. Böyle kendi kendime çekiyorum, yine de YouTube'a atacağım. Ha, yurdumu seviyorum diyordum. Fazla disiplinli bir yurt. Onun dışında çok bir şey yok yani. X-ray'den falan geçiriyorlar bize eşyalarımızı. Diğer yurtlarda bu kadar sıkı değil ya da 11'i bir 5-10 geçe bile geç gelsek kızıyorlar işte, bayağı soruyorlar. Öyle. Olması gereken bu diye düşünüyorum.
Burası yemekhane girişi. Çok ses yapmak da istemiyorum. Biraz insanlar var ve utanıyorum. Çamaşırhane o yüzden fazla çekemedim. Burada mescit var. Elim titriyor. Mescidin yanında resim odası var. Kameram baya kötü ama yapacak bir şey yok. Sonra işte eğitim salonu var, bir de kantin var. Kantinden alıyoruz yemekleri. Burası eğitim salonu, şurası kantin. Burada kahvaltılarımızı buradan alıyoruz. Yemekhanede akşam yemeklerimizi yiyoruz. Evet, kahvaltımı yaptım şimdi. Kahvaltıdayken Avrupa Avrupa izledim. Şimdi 27. bölümde kalmıştım galiba. Onu bitireceğim. Sonra da ders çalışmaya başlarım diye umuyorum. Et odasını çekmedim. Onun farkındayım. Neyse onu da sonra başka bir ara gösteririm. Umarım çekmeye devam ederim. Yakın arkadaş listemde de paylaşacağım bunu. İzlersiniz artık. Bay bay.